Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi beni kıskanıyor mu? Bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için öncelikle destelerimi karıştırıyorum. Bu konuyu düşünerek elbette ki burada ilişkide neler düşünüyor, bunları da ele alacağız. Yani tabii ki kıskanıyor mu sorusunun cevabı aslında tabii ki de tek, yani olumlu ya da olumsuz, ama genel bir incelemede güncel enerjisi üzerine bir bakalım. Evet, desteği karıştırarak. Evet. Şimdi ilk destem bu şekilde. İkinci destemi de karıştıracağım. Sonra da dediğim gibi açılıma başlayacağım. Hatta ilk bu desteği açacağım. Bakalım. <clears throat> Şimdi karşınızdaki insan bir kere neşeli bir insan olduğunu söylememiz gerekir. Keyif almayı hayattan bilen ve biraz böyle keyfe keder yaşamayı kendisine şiar edinmiş ve aslında bu noktada da yeterli bir şekilde sizinle vakit geçirmemesiyle alakalı olarak aslında biraz hani bu tarafından mahrum kalmış olabilirsiniz. Mevcut şartlar sebebiyle salgının getirdiği durumlar, bir takım kısıtlamalar da biraz aslında ilişkinizin dışında hani kendi aranızdaki aslında iletişim haricinde de sizi bu noktada etkilemiş. Yani siz daha ziyade birbirinizle alakalı neşeli, keyifli anlar geçirmek yerine haberleşmek, iletişim kurmak, ne yapıyor, ne ediyor, neden aramadı, ne zaman arayacak falan gibi bir takım daha böyle materyalistik, daha böyle kural üzerine konular, yani daha sorgulamalar üzerine gelişmiş. Aslında bir araya geldiğiniz zaman bu insana olan kızgınlığınızı veya iletişim eksikliğinde yaşadığınız o yalnızlık duygusunu da unutuyorsunuz çoğunlukla. Karşı karşıya yüz yüze geldiğinizde o kadar tepki veremiyorsunuz ama şöyle düşünüyor o da, madem telefonda şöyle, mesela sizinle ilgili şöyle bir algısı var. Madem telefonda böyle hemen böyle ya da işte mesajlaşırken hemen bir trip atıyorsun ya da ters bir şey söylüyorsun telefonda ya da işte bir şekilde anlaşamıyorsun. O zaman telefonlaşmayalım, konuşmayalım falan gibi bir şey gelişmiş aranızda esasında. Çünkü yazışmalarınızda özellikle ve telefon konuşmalarınızda da olabilir. Bazı sürekli yanlış anlamalar, bir şeylerin çok böyle gereksiz uzaması, biraz böyle işte ortaokullu hani ergen zihniyeti gibi biraz böyle tripleşmeler falan. Yani işte burada baktığımızda Esasında bir noktada iletişimin yarım yamalak olması, hani görmemezlikle alakalı da duymuş olduğunuz şüpheler, kaygılar, onun da bu keyfe keder davranışlarını özellikle dış ortamda, sosyal medyada, dışarıda, insanlarla, kendi arkadaşlarıyla, mahallesinde olabilir vesairesinde sanki hiçbir şey kaldığı yerden, hani hiçbir şey olmamış gibi kaldığı yerden her şey devam ediyor. Bu her şeyin normal bir şekilde devam etmesi bir tek bana yansımıyor gibi düşünmüş olabilirsiniz ama işte aranızda da yani hani bir sonuçta o kadar kolay bir şekilde hani görüşme durumu olmuyor olabilir. Oturduğunuz yerler sebebiyle olabilir. Bir şekilde ayarladığınız zamanlarda sanki siz böyle şey gibi oluyor. Yani sizin böyle hani söylediğiniz zamanlarda o asla gelemem, bugün çok yorgunum, şöyle de işim vardı falan diyebiliyor. O size söylediği zamanlarda da sizden de bu saatte mi aklına geldi, o kadar gün vardı şimdi mi hani söylüyorsun falan gibi. Yani dolayısıyla buluşmayı bile sanki karşılıklı olarak beceremediğiniz zamanlar olmuş. Bu noktada karşınızdaki kişi esasında hani bunlardan çok böyle hani alıngan, hani alınmıyor, çok umursamıyor açıkçası. Bu umursamamazlık da aslında sizi sinir ediyor. Hani keşke kavga etseydi, keşke o da sitem etseydi de hani bir şekilde en azından kalkıp gelseydi. Ya da bazen şöyle oluyor. Bazen hani insanların bir noktada arkadaş grubunun ya da bir şekilde bazen insanın kendi kendisini, bazı kişiler için söylüyorum, gazlaması söz konusu olabilir. Yani işte seviyorsa işte ta nerelerden kalkar gelirdi. Demek ki sevmiyor gibi bu kadar basit ve bu kadar peşin hükümlere varmanın hiçbir zaman anlamı yok. Günümüz dünyasında bir kere o kadar hani 1-0 bilgisayar mantığı gibi hiçbir şey işlemiyor maalesef ki. Bu kadar çok yoğun ışıltı, yani tabii o konuya girmeyeyim ama böyle ışıltı denir. İşte hatta bunun bir bu parlaklık ve ışıltı sendromu. Yani bu kadar çok uyaranın olduğu bir ortamda insanların da tek düze bir şekilde duygularını yaşaması ve bu şekilde davranması beklenemez esasında baktığımız zaman. Yani insan tabii ki yine de böyle bir yargıya varmak istiyorsa şöyle yapmıyorsa o zaman hani sevmiyordur falan gibi. Bir de herkesin hani isimleri farklı, karakteri farklı, neyi nasıl algıladığı, neyi nasıl yaşadığı farklı ama dediğim gibi yani illa tek yönlü düşünmek isteyen oluyorsa ki mutlaka çokça oluyor. Yani siz onu aramadığınız zamanlarda herhangi bir üzüntü ya da strese girmiyor. O zaman kıskanmıyor mu diye düşünüyorsunuz. Esasında kesinlikle kıskanıyor. Kıskançlıkta aşırı değil ve ifade noktasında çok ifade etmek de istemediği için aslında bu kıskançlığını daha ziyade endişe durumunu kendi içinde hallettiği için hani bir konudan başka konuya geçerek bunu aslında kamufle ediyor genellikle. Buradan anlayabilirsiniz. Konuyu değiştirdiği zaman hafif böyle surat ifadesi, ses tonu falan buralardan kıskandığını anlayabilirsiniz ancak. Çünkü bu konuda gayet ketum. Aslında kıskançlığı kesinlikle var başka insanlara karşı ama bir şekilde sizin ona bağımlı olduğunuz intibasını, izlenimini sizden almış olduğu için bir şekilde kendisinin sizin hayatınızda yerinin kalıcı, sağlamlaştığını düşünüyor. Kalıcı olduğunu ve sağlam bir konuma sahip olduğunu düşündüğü için aslında bunun getirmiş olduğu bir laçkalık, bir rahatlık da var. Şimdi ilişkiniz ciddi ilerleme kat etmesi gereken yerde yerinde saymış olabilir. Buralarda özellikle işte kıskanmıyorsun demek ki sevmiyorsun. Hani gelmiyorsun demek ki işte hani gelmediğin zamanlarda da başka insanlarla hani bir şeyler anlattığında ilgilenmiyorsun falan gibi. Yani şimdi o noktada kötüyü düşünmek istememek var. Bir de sizin kıskançlığınız onun kıskançlığı aynı seviyede değil. Hani sizinki onunkinin biraz böyle hani çarpı 3'ü falan olabilir. Onun kıskançlığı daha ziyade esasında kendisine bir konuda mesela yalan söylerseniz bunu çok eşeler. Onun altında bir şey arar ama hani doğru bir şeyleri söylediğiniz zaman farklı bir ortamda olduğunuzda ya da dışarıda olduğunuzda o size böyle bir güven beslediği için hani bu güvenin dışında başka bir hamle yapacağınıza pek inanmıyor ya da kondurmuyor. Aklına getirmek istemiyor ama bazen bu tarz konuları hani bir şeyler sorup konuyu usulca değiştirmesi, kapatması biraz böyle hani hızlı bir şekilde, biraz fevri bir şekilde olabiliyor. Bazı şeyleri de tekrar sorma huyu var. Bir şey soruyor mesela, siz cevap veriyorsunuz. Aa hayret kızmadı. Aa çok enteresan, kızmadı, kıskanmadı. Bu da hiç robot gibi. Başkası olsa çok hani seviyor olsa çok işte kızması ya da bir tepki, bir reaksiyon göstermesi gerekirdi diye düşünüyorsunuz. O onu orada tutuyor aslında içinde. Ondan sonra 2 gün sonra aynı soruyu tekrar soruyor. Bir hafta sonra benzer bir soruyu başka cümlelerle böyle laf arasında tekrar sıkıştırıp tekrar sorabiliyor. Acaba yalan söyleyecek misiniz? Acaba orada gerçekten kıskanması gereken bir durum var mı? Olmuş muydu? Yani bu onun yoklamasını kendi içinde yapıyor. Doğrudan işte seni kıskanıyorum, severim de işte falan, seven de kıskanır falan. Yani bu tarz beylik laflarla gelmiyor yani işin açıkçası baktığımız zaman. Çünkü kendisine çok yakıştırmıyor böyle şeyleri. Onun dışında hayatınızın içerisinde genel anlamda mesela aileyle alakalı durumlar olduğu zaman hani bu tarz konularda mesela size böyle hani çok üstünüze gelmek istemiyor ya da işte bir şekilde o sırada yani şöyle diyor herhalde ya kendi başınadır ya ailesiyle ilgileniyordur bir şey. Yani o sırada böyle hani onun kıskanacağı tarzı ortamlara zaten o girmiyordur. Zaten o kendini biliyordur falan gibi bir şey olduğu için kıskançlığı ifade etmesine ya da bu konuda hani böyle sizi yüzlemeye gereksinim duymuyor işin açıkçası baktığımız zaman. Evet, sevgisi olan bir insan bu sevgisini ifade ederken hani çok böyle bu sevginin ne boyutta olduğunun kendisi de hani adlandırmış ya da farkında diyemeyiz. Aslında bu noktada ilişkinizin bozuk olan ya da böyle ağır aksak giden yerleri üzerinde çalışmayı ya da bunları sorunları konuşmayı istiyorsunuz ama ilk başta da dediğim gibi Yani bu noktada karşınızdaki kişi bunlarla uğraşmak istemiyor. Yani bazen sizi böyle ikna etmek için daha böyle arkadaşça, daha esprili yollara başvuruyor. Bazı şeyleri alaya alıyor, bazı şeyleri görmezden geliyor, taklit yapıyor, bir şey yapıyor falan. Yani konu bir şekilde kaynamış oluyor. Dolayısıyla burada nerede kaldı işte başka bir insanın varlığı, işte benim hayatımda ben neredeyim, ne yapıyorum, hani ölsem kalsam ya da başkasıyla görüşsem haberi gibi olmayacak gibi bir yargının aslında temelde çok doğru olmadığı ve fakat buradaki ilişkinin tabii ki sizin gördüğünüz şekilde aslında bir noktada yani nasıl diyelim sadakat noktasında esasında bir böyle şu ana kadar yalpalama olmamış. Ama bu ilişkiye bakacak olursak bugünkü karakterimizden bahsediyoruz. Hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü aranızdaki durumlar içerisinde bir sıfata kavuşmak için öncelikle uzun bir flört döneminizin geçtiği ve bu flört döneminin de biraz böyle hani böyle sürekli arada böyle arkadaş mıyız, sevgili miyiz modunun, yani isminiz, ilişkinizin ismi çok zor konabiliyor ya da zor uzun vadede konmuş, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu anlamda bazen tekrar böyle arkadaş kaynağı, böyle fluid, akışkan bir şekilde tekrar arkadaş moduna kayıp tekrar sevgili, cinsellik falan bunlar yaşanabilir. Dolayısıyla aslında bu insanla normalde siz sevgilisiniz. Ama çok huzurlu bir ilişkinizin olmamasının sebebi sıfatınızın belirsiz ve akışkan bir şekilde iki tarafa da çekilebilecek şekilde olması. Bunun aslında bunun doğurduğu sonuç işte şöyle bir şey olmuş oluyor. Kıskançlığı zaten hani bu kişinin çok fazla dilinde değil. Genelde arkadan dolanmayı, aynı soruyu benzer laflarla belli zaman aralıklarıyla tekrar sorarak o kıskançlığını bu şekilde ifade etmesi, konu değiştirmesi vesaire gibi, ama uzaktan izlemesi, bakması, acaba ağzından eskaza bir şey çıkacak mı, lafla yoklaması, zarf atması vesaire gibi. Yani burada ağız aramak var, öyle söyleyeyim. Böyle genel hani konuşmalar içerisinde ara sıra bir şeyler serpiştirerek o sırada böyle dikkatle böyle şahin gibi dinleyip bir şey söyleyecek misiniz, ağzınızdan bir şey çıkacak mı bakmak gibi. Onun dışında şöyle bir şey var. Buradaki aranızda bir tabii ki esasında bir bağ var. Hani bu bağa baktığımız zaman genel anlamda hani böyle bir zaman içerisinde şekillenebilecek olan bir durum. Aslında karşıtlıklar var burada baktığımız zaman genel anlamda oluşan. Bu karşıtlıklardan da beslenen bir ilişki var. Yani dolayısıyla siz eksik parçanızı arıyor gibisiniz. Kendinizde eleştirdiğiniz veya rahat olamadığınız noktalarda karşınızdaki insanın bu şekilde olması size bazen rahatlatıcı geliyor. Bazen de sizi böyle işkillendiriyor. Ben onu kaybeder miyim? O böyle daha böyle kolay birisini, daha kolay bir ilişkiyi tercih eder mi? Veya daha rahat hissedebileceği. Çünkü bazı konularda sizin tavır, davranış noktasında genel anlamda daha böyle artık böyle marş marş hani asker gibi falan olmanızdan, disiplinli, işte o disiplin ona biraz fazla gelmiş olabilir. Bunlardan şikayet etmiş ya da rahatsız olduğunu dile getirmiş olabilir.
Ama bu yönü nihayetinde bir noktada sizi de dinginleştiriyor. Yani başka şekilde bakmanızı sağlıyor. Çünkü esasında genel anlamda mesela sizi bazen espri kaldırmamakla suçlayabilir. Öyle söyleyebiliriz. Onun dışında böyle ciddi bir surat ifadesi ya da genelde böyle tripli falan bir yüz mimikleriyle falan olmak falan. Yani bu sizde gördüğü bazı olumsuz şeyler. Olumluları zaten yani hissediyorsunuzdur. Burada olumsuzları söyleyelim. Nasıl diyelim? Hani önden böyle bir şey gösteriyor. Hani şöyle yaparsam kızar mı falan diye. O sırada çok böyle tepki almazsa o zaman hani daha da böyle üstüne gidebiliyor. Çünkü hayalleri var, idealleri var, yaşamak istedikleri var. Yani böyle içinde büyümeyen bir çocuk var açıkçası. Biraz da bu noktada da aslında kontrol etmesi zor geliyor olabilir. Hani bu hengamenin içinde bu kişilik, yani bu çok yönlü kişilik içerisinde kıskançlıkları hissetmek, algılamak, görmek biraz zor olabilir. Bazen de dediğim gibi işte orada kıskansaydı, sevseydi ya da işte kıskanmıyorsa sevmiyordur. Sevseydi de daha çok gelirdi falan. Yani birbirine böyle zincir bir şekilde bağlı olarak hani olumsuzluk hani çağrıştırmanın çok anlamı yok bu anlamda. Bazen bazı arkadaşlar hani kötü niyetli olmasa da hani sosyal hayattaki bazı arkadaşlıklar içerisinde dediğim gibi yani bir art niyet olmasa da insanlar bazen birbirini bu anlamda gazlayabilir. Tabii ki bunları bugünkü karakterden bahsediyoruz. Yani şimdi hiç hani kötü şeyler olmuyordu değil asla tabii ki. Maalesef ki dünya düzeninde iyi şeyler biraz hani zor bulunuyor. Buradaki bu konudaki yaklaşımından bahsediyoruz sadece. Sabırlı olmanız size bir şeyler katacaktır aslında bu ilişkiyle alakalı. Sabırlı olmanız daha bereket getirecektir bu ilişki içerisinde. Maddi bir şeyleri kovalıyor. Onları böyle gerçekleştirme hayali var. Gerçekleştirirse hani böyle beraber sizinle planları var. Onları uygulamak isteyecektir. Öyle söyleyebiliriz. Onun dışında böyle yani nasıl diyelim? Genelde her şey yolunda gibi davranan ama aslında hayatında her şey yolunda olmayan ama bu şekilde davranmayı kendisine bir yöntem olarak belirlemiş biri. Siz onun biraz daha aslında gerçekçi yüzüsünüz. Öyle söyleyeyim. Yani bu gerçekçi yüz bazen ona işte böyle gerçekleri haykıran, bazen de hoşuna giden, yol gösteren birisi oluyor. Aradaki çizgiyi iyi korumak lazım. Hani siz bunu tercih ettiğiniz değil, işte karakterinizle alakalı olarak da biraz böyle olabilir. Esasına baktığımız zaman bu insanın böyle yükseleninde ya da öz burcunda böyle yay aslan etkileri falan olabilir. Onu söyleyebiliriz. Böyle ateş, bir ateş var yani. Sizde de böyle toprak etkileri olabilir yükseleninizde veya öz burcunuzda veya ay burcunuzda. Onu söyleyebiliriz baktığımız zaman. Biraz da böyle anneden gelen böyle anneyle bir takım şeylerde zamanında böyle zıtlaşmış ya da hala böyle biraz şey hani sizde şey olabilir yani bir arada bir gerilim. Bu noktada biraz daha aslında Nasıl diyelim, hani karşınızdaki insanları daha böyle çevrelemek, işte daha anaç bir karakter hani sergilemeyi doğru bulmuşsunuz bilinçaltınızda ama işte çok ya anaç ya da babacan, işte kim hangi cinsiyet için dinliyorsanız öyle söyleyeyim. Burada baktı işte böyle bazı şeyleri de söylemek gerekiyor yani illaki. Burada baktığımız zaman esasında bu kişilik hani ona çok uygun bir kişilik değil. Sadece o şöyle yapıyor. İlişkinizdeki bir takım sorunları nasıl diyelim hani böyle bir kafasında hani yok sayıyor. Dediğim gibi o kendi böyle hayatına bakıyor. Bir şeylerle ilgileniyor. O zamanlarda çok böyle ortalıkta olmuyor. Daha kısa mesajlar atıyor. Daha böyle işte kısa kelimelerle falan. Ondan sonra tekrar ortaya çıkıyor. Bakıyor ki o gün modunuz güzelse o gün daha çok yazışıyor sizinle. Hatta buluşuyor falan. Modunuz düşükse uğraşamam kafasında. Bu tabii biraz vefasızlık olarak algılanabilir. Yani iyi günde kötü günde yanımda olmayacak mı? Ama işte evli değilsiniz işte. Yani hani yapacak bir şey yok. Henüz öyle bir imza atılmadı yani. Dolayısıyla bu da bu şekilde. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.